Esselamu Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli basın mensupları, değerli din görevlisi meslektaşlarımız, saygıdeğer vatandaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Din ve diyanete saldırılar karşısında susmuyoruz. Haksızlık karşısında susanlar dilsiz şeytanlardır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi evine davet eden Eyyub el Ensari Hazretlerinin huzurundayız. Bizler İstanbul Üsküdar ilçesinde bulunan HAK-BİR-SEN, Diyanet ve Vakıf Çalışanları Sendikası olarak son zamanlarda memleketimizin en güzide kuruluşu olan birlik ve beraberliğimiz için çalışan Türkiye'mizde dinin en yüksek mertebesinde Diyanet İşleri Başkanımıza ve din görevlilerine yapılan sözlü ve fiili saldırıları şiddetle kınıyoruz. Başkanımızın siyasilerin emellerine alet edilmesine karşıyız. Siyasiler ellerini ve dillerini Diyanetimizden çeksinler. Diyanet İşleri şimdiye kadar böylesine siyasete malzeme edilmemiştir. Biz HAK-BİR-SEN olarak Diyanetimizin siyaset üstü olduğuna inanıyor ve siyasilerin bunu böyle bilmesini istiyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızdan isteklerimiz din görevlilerine rotasyon uygulaması 28 Şubat postmodern darbe ürünüdür. Bu bir zulümdür. Verimliliği azaltır. Hizmet aşkını söndürür. Rotasyon bugün itibariyle durduruldu. Seçimlere bir hafta kala rotasyonun durdurulması din görevlilerin kazını almasıdır. Bundan dolayı HAK-BİR-SEN olarak rotasyonun tamamen kaldırılmasını, sürgünlerin tamamen kaldırılmasını, rotasyon ve sürgünlere uğrayanların görevlerine geri dönmelerini, hastalananların ve bu sebeple vefat eden meslektaşlarımızın ailelerinin mağduriyetlerinin giderilmesini istiyoruz.
Değerli basın mensupları, son zamanlarda din görevlilerine karşı menfur saldırılar olmaktadır. Yetkililer bu saldırılar karşısında tedbir almasını istiyoruz. Din görevlilerinin sözleşmelisi, fahri ve vekil ayrımı olamaz, basite alınamaz. İhtiyaç varsa bir an önce kadro verilmelidir. Din görevlilerine Ramazan ve Kurban aylarında birer ikramiye verilmesini istiyoruz. İzin kullanmadıkları durumlarda ise ücretleri ödenmelidir. Diğer memurlarda olduğu gibi din görevlilerinde haftada 2 gün izin verilmelidir. Diyanet İşleri Başkanlığı ve müftülüklerde çalışan personellerin sendika temsilcileri olmamalı. Temsilci oldukları sendikalara yaptırım uygulanarak üye kayıtları yaptıkları farklı sendikalara üyelerin işlerini aksaklıkları aşikardır. Şu anda müftülükler sendika temsilcilik haline gelmiştir. Değerli basın mensupları, HAK-BİR-SEN olarak 7 Haziran seçimlerin barış, huzur içerisinde geçmesini temenni eder. Sendika olarak hiçbir siyasi kurum ve kuruluşun arka bahçesi olmadığını ifade eder. Sendikalar ve sivil toplum kuruluşları her zaman siyaset üstüdür. Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın. İstanbul mutlaka fethedilecek. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur hadisiyle müjdelenmiş şehir. Fethin seniye devriyesinde İstanbul'a sadık ve İstanbul'a sahip bir şuurlu, İstanbul'u fetheden o güzel komutanı ve ordusunu rahmet, minnet ve dua ile anıyoruz. Ve pazartesi günü idrak edeceğimiz Berat Kandilinizi şimdiden tebrik eder. İslam aleminin birlik ve beraberliğine, İslam sofrasında akan kanların son bulmasına vesile olmasını Yüce Mevla'dan diliyor. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.